Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Enes. Bugün sizinle beraber Zooba oynayacağız. Sıfır. Kuzenim oynadı, ben de oynayayım dedim. Bruce mu seçsek? Bruce mu? Sırf Bruce Wayne'e benziyorsun ismini diye seçeceğim. Arkadaşlar, bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Artı bir de videoda görüşürüz diyemeden kapanma olasılığı var. Telefonda pek yer yok. Yani eğer aniden video kapanırsa benim bir suçum yok. Nasıl sıfıra düştü peki? Mızrak en iyisi. Gerçekten adım arkadaşlar adımı Fatih Pro yaptım. 4 oyuncu öldürdüm. Gerçek oyuncularla savaş yapacakmışım arkadaşlar. Son sağ kalan kişi sen oldun. Paslıyı değil, paslıyı değil. Şu güzel güzel. Mızrak olarak yanlış hatırlamıyorsam kuzenimden öğrendiğim kadarıyla arbalet daha galiba daha fazla vuruyordu. Öyle bir şey vardı ya. Arbalet daha fazla vuruyordu. Doğru mu? Eyvah. Oo, ultim bayağı iyi benim. Ultim Bayağı işe yarar bir şey. Oba. Hadi bay bay sana. Beyaz bayrak verip kaçmakla olmaz bu işler kardeş. Biz de oynayacaksan gerçek oynayacaksın. Böyle şeyler yoktur. Beyaz bayrak verip beraberlik demeyeceksin. Ölümüne koşacaksın veya saldıracaksın. Hadi. Hayır, elmasla açmayacağım. Brawl Stars'ta böyle şeyler yapmıştım. Oğlum adamlar oyunu Brawl Stars'a çevirmişler. Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar, video aniden kapanabilir. Oo, gümüş bomba. Galiba çok iyi oluyor diyorum şimdi. Ben hemen şunu alıp kaçacağım çünkü biri var. Bilmiyorum gördünüz mü? Canım çok az değil öyle. Ama arkadaşlar şu adam illa ki çıkacak, onu öldüreyim de. Can kiti. Can kiti. Ölümüne koşuyorum şu anda. Yardır abi yardır. Yardır. Aa, Öleceğim. Çok kolay değil mi? Değil mi ya? Benim için bu mesele bitmiştir. Şarjım bitiyor, videoyu kapatmak zorunda kalabilirim. Arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısa mı olsa? Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyun veya yani istediğiniz oyun veya şey varsa ki eğer istediğiniz oyun veya video konusu, oradan bana hani yorumları açacağım. Yorumlardan söyleyebilirsiniz. Ben ona göre hani sizin için özel video veya video fikrini beğenirsem çekerim. Burası bir yükseltelim. Burası da bayağı sevdiğim karakterlerden. Hani severim burası. Fiş ne oluyor? Onu bilen var mı? Clancy'ye benziyor bu Brawl Stars'taki. Bu arada tek Zoba çekeceğim bu aralar. Arkadaşlar şimdi mağazaya girelim be. Bedava bir şey varmış. Ne bakalım.
Arkada ses gelebilir. Annemle babam sohbet ediyor. Ve arkadaşlar, bahçe tanıtımı videosu gelsin istiyorsanız gelebilir. Yani bahçemiz var. Bahçede video falan çekelim. Böyle. Hani. Oha oğlum. Kit alayım şöyle. Aa, 33. Bak öldürmüş. Aa, bu oyunda klan var mıymış? Arkadaşlar, bu bir gösterme videosu gibi olsun bence. Ben de videoyu burada kapatayım ben arkadaşlar. Çünkü bir de saat gece geç oldu. Komşularımız kızabilir. Bu yüzden bence bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Hatta şunu açalım, öyle kapatalım. Bir alet kutusu. Ah be, videonun kapanması aslında. Ha, bir de Bruce'u yükseltelim biraz. Fiş geldi gibi gördüm de. Neyse arkadaşlar. Son kez bakıyorum, gösterebileceğim bir şey var mı diye, yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Ve bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Biliyorsunuz, linkini koymuştum bir önceki videoda. Brawl Stars videosunda. Oradan Furkan diye bir arkadaşım var. Onun kanalına ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.